İstihdamla, üretimle, kalkınmanın izinde, huzur, refah, güvenle değer Yüreğir'e. Tek yürekle, tek hedefte, bir niyetle hep birlikte yürüyoruz geleceğe, söz Yüreğir'e. Halil Nacar başaracak, hep gayretle çalışacak, Yüreğirli kazanacak, Yüreğir kazanacak. Halil Nacar başaracak, Yüreğir'e yakışacak, Yüreğirli kazanacak, Yüreğir kazanacak.
Adana için çalışan, Adana için düşünen ve belediyecilik hizmetlerini Adana'da en iyi seviyeye çıkarmak için gayret eden bir ekip olacağız.
Hepimiz aşkla el ele varacak. Huzur, güven, refah burada, gülen yüzler sokaklarda. Engelsiz.